Türkiye'nin Vine'a özel ilk kredi uygulaması. Amacımız, Vine videolarını yaratıcı bir şekilde kullanarak takipçilerimize özel avantajlar sunmak ve Facebook destek kredisi için farkındalık yaratıp bu ürüne başvuru almaktı. Kampanyaya farklılık katmak için daha önce yapılmamış bir uygulama fikri geliştirildi. Eğlenceli Vine videoları hazırlandı ve bu mecraya özel ürettiğimiz kod videolardan birine yerleştirildi. Kampanyaya dikkat çekmek ve merak uyandırmak için önce bir teaser videosu yayınlandı. Papercraft ve stop motion teknikleriyle hazırlanan teaser videosunda kullanıcılara "Aklınızda ne var?" sorusu yöneltildi. Destek kredisi olan çözüm önerimiz ise bir sonraki videoda paylaşıldı. Bu Vine videosunda kullanıcılara özel kampanya kodu verildi. Bu kod ile Facebook sayfamıza gelen kullanıcılar Vine'a özel indirimli kredi fırsatından faydalanabildiler. Videonun iletişimi yapılarak kullanıcılar destek kredisi başvurusu yapmaya teşvik edildi. Kampanya Twitter hesabı ile desteklendi ve kampanya özelinde tweetler paylaşıldı. Yaklaşık 40 bin etkileşim sağlandı. Garanti Vine hesabı kullanıcı sayısı %20 arttı. Facebook uygulaması üzerinden destek kredisine yapılan başvuru sayısı %5 oranında arttı. Garanti Bankası müşterileri Vine'a özel indirimli destek kredisi ile akıllarında ne varsa gerçekleştirebildiler.